Efendi, bu aş pek az değil mi?
Haklısın hanım ama hoca efendi birkaç kaşık anca yiyor. Saniye!
Geldim baba.
Hadi bakalım. Sağda solda oyalanmak yok.
Peki baba.
Hüsrev Efendi kardeşim, sorduğunuz bu soruların cevaplarını ilmihal kitaplarında kolayca bulabilirsiniz. Bugün daha önemli olan, daha çok gayret edilmesi gereken mesele iman meseleleridir.
Alo? Buyurun efendim.
Hoca birileriyle görüşüyormuş. Gelenler gidenler oluyormuş. Sen orada bostan korkuluğu musun? Müdür dediğin terfisini düşünür.
Aman efendim.
Hoca yazdırmaya okumaya adam bulamayacak dedik. Gerekirse bütün kağıtları kalemleri toplayacaksınız dedik.
Ama...
Yukarısı bu konuda çok hassas, ona göre.
Tamam. Hoca geldi, telefon geldi. Keşke ikisi de gelmeyeydi.
Bölgede ciddi bir hareketlenme başlamış. Ben biliyordum onun boş durmayacağını.
En iyi hafiyelerimizi Isparta civarına yerleştirdik efendim. Daha sıkı takip altında tutuyoruz hocayı.
Siz güya sıkı tedbir alıyorsunuz. Ama tedbirleriniz işe yaramıyor. Adam bildiğini okuyor.
İşi çözecek yollar çok efendim. Mesela zehir. İzniniz olursa sarıklıyı ortadan kaldırmada kullanabiliriz.
Ama bu iş öyle yapılmalı ki kimsenin ruhu duymamalı. Yoksa bu halkın huyudur, gider mazluma sahip çıkar.
Saniye, nereye gidiyorsun? Bak, şehirden getirdim. Renkli resimleri var. İster misin?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Camiye mi?
Aha.
Kitabı sonra getirirsin.
Sarıklı'nın işi tamam mı?
Henüz bir haber yok. Ama çok geçmez sevindirici haber gelir.
O kadar kolaycı olma. O adam sıradan biri değil.